üç, iki, bir, beş kayıttayız. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size güncelleme gelmeden önce kendi yaptığım, kendi tarzımda yaptığım, kendi yaptığım, kendi tarzımda yaptığım Wisp'i göstereceğim. Biraz yeteneklerinden falan bahsedip direkt mevzuya gireceğiz. Çok goy goy yapmadan. Zıpladığımız zaman görünmez oluyor. Havada görünmez kalıyoruz. Birinci yetenek bufflar veriyor, hız veriyor, sağlık veriyor, işte elektrik veriyor falan filan. Bundan toplam altı tane koyabiliyoruz. Bunlar yere böyle ee, ne diyorlar? Yapışan mod, rezervuar, rezervuar koyuyor. Evet. Gösteririz zaten. Birçoğunuz zaten Wisp'in yetenekleri genel olarak biliyordur. Ee, yine olmazsa olmaz build'imiz Null Star'la yapacağız. Evet. Doğru bildiniz. Ee, üçüncü yeteneği kullanacağız bolca. Seviyoruz. Üçüncü yeteneği hasar çarpıyor vurdukça. Ayrıca statü şansı var. Ee, bunun dışında bu kendi içinde crit e, şansı var. yüzde yüz crit şansı var. Buna daha farklı bir build falan yapılabilir ama tabii o başka bir videonun konusu olsun, yapılır mı yapılamaz mı? Çünkü ben bazı şeyleri denedim. Efendime söyleyeyim, crit hasar arttıran işte e, Crepuscular kullandım. Belki Arcane e, Avenger'lı crit şans falan alınıp işte sarı critten turuncuya döndürmeye çalışılabilir falan filan ama böyle iyi çünkü Arcane şeyimizi doldurmak istemedim. Ee, sonra dördüncü yeteneğimiz var. İşte ateş ve radyasyon vuruyor ee, ve şey taktık buna. Augment modunu taktık ee, ve işte yerde bir şey bıraksın ve o vurmaya devam ediyor. Neymiş bu? Cataclysmic Gate işte. Yere bir şey bırakıyor ve o hasar vurmaya devam ediyor. Dördüncü yetenek ateş ve e, radyasyon vuruyor diyor ama şöyle bir durum var. E, bu paslanma hasarı da vuruyor. Görürsünüz zaten vurduğumuz zaman. Değişik bir kafası var yani. Paslanma da vuruyor. Ee, şimdi şeye döneyim. Şuna döneyim. Bu paslanma vuruyor mesela. Şimdi biz ateş vuruyoruz.
Patlama vuruyoruz, ateş vuruyoruz. Ee, şuradan. Buradan elektrik vuruyoruz. Görüyorsunuz şok mod yazıyor. Ee, üstüne bir de işte paslanma artı işte gene şey vuruyoruz. beş tane şey açıyor. Ee, statü şeyi açıyoruz. Bu sayede bundan yüzde otuz yetenek gücü artı yüzde on beşte yetenek verimliliği alıyoruz. Siz bunun yerine mold falan da kullanabilirsiniz. Farklı bir hmm, arke, e, arcane de kullanabilirsiniz. Ben bunu kullanmayı tercih ettim. Sürekli iki üç spamladığım için bir de Arcane Energize taktım ki yetenek e, yeteneklerimiz şey olmasın. Yani kullanamıyoruz. Birçok e, varyasyon denedim. En mantıklısı Arcane Energize geldi. Yani neler neler denedim. Bir sürü şey denedim. Ee, bu yeteneği bu ve bu yeteneği sürekli kullanmak istiyoruz. Arada dördüncü yeteneği basmak istiyoruz. Böyle olduğu için de enerji bir türlü yetmiyor. Buraya flow falan taktım. Flow'lu denedim ama e, bu biraz tanklık. Nasıl tanklık diyeceksiniz? Can tanklığı değil de kalkan yeni doldurar, yeniden doldurarak bir tanklık istiyor bence. Daha üst e, seviye e, şeylerde oynamak istiyorsanız, e, haritada işte daha üst seviyelere çıkmak istiyorsanız şunları takmak bana daha mantıklı geldi. Bunlar ne işe yarıyor? E, kalkanı, nerede kalkanımız? Daha hızlı dolmasını sağlıyor. sıfır nokta iki saniyelik bir gecikmeyle kalkanın tekrar dolmasını sağlıyor. Ee, böyle olduğu zaman da e, şey oluyor. Bugün niye konuşamıyorum ben arkadaş ya? <laughs> Shield Gating'i açıyoruz ve işte tekrar kalkan doluyor. Belli bir süre ölümsüz oluyoruz. Tekrar kalkan doluyor. Tekrar ölümsüz oluyoruz falan filan diye bu şekilde devam ediyor. Kalkan kırıldığında şurada yazıyor zaten, görüyor musunuz? bir nokta dört saniye boyunca e, hasar görmez hale geliyorsunuz. Kalkan tekrar dolduğu zaman tekrar bu aktif oluyor. Öyle bir durum var. Mecha modlarımız tabi bizim bilenler bilir, bilmeyenler hiç bilmez. Mecha modlar olmazsa olmazımız. Bunları taktık. Ee, yetenek gücü biraz az biliyorum ama temelde zaten e, şey değil. Yani yetenek gücünden ziyade tek başımıza solo hasar vurma üzerine kurulu görünmez bir build bu.
Ee, ki şeyi bilenler vardır zaten, video izleyenler. Bir noktadan sonra istediğiniz kadar canınız olsun, can yenilemeniz olsun fark etmez. Yaratıklar bir noktadan sonra size tek atmaya başlıyorlar. Bu build daha çok şey değil arkadaşlar. Yani birilerine support alayım, can basayım, hızlandırayım build'i değil. Görünmez olarak en yüksek seviyeye nasıl çıkarım, ne kadar rahat oynarım, nasıl A F K takılırım bu build'i yani. Onu söyleyeyim yani. Ee, Prime Sure Footed sizde yoksa şey takarsınız işte, yeniden ayağa hızlı kalkma modu. Onu takarsınız. Neredeydi? Buralarda bir yerlerdedir işte. Neredeysin lan? Neredesin? Ayağa kalk. Ha bu. Ya da işte menzil takın, şey takın, siz bilirsiniz ama ben yere düşmeyi hiç sevmiyorum. Oyunda e, bana göre oyunun <laughs> en iyi modu olabilir bu yani o açıdan. E, bunu da zamanla alıyorsunuz. dört yüzüncü günde geliyor oyuna. dört yüz gün girmeniz gerekiyor. Özel bir mod. Herkeste yok. O yüzden yoksa buradaki artık modlardan bir tanesini takın. Dediğim gibi hızlı ayağa kalkma modu da takabilirsiniz. Continuity taktım. Yetenek güçlerinden vazgeçtim. Yetenek güçleri ilk başladığımda bu build'de hem Blind Range vardı hem Transit Fortitude vardı. İkisinden de sonradan vazgeçtim. Ya hasar bir şekilde vuruyorsunuz bu build'le. Zaten peti kullanıyorsunuz daha çok. Bizim build'lerde biliyorsunuz mecha modların temelinde de o var. Peti kullanıyorsunuz ve e, siz daha çok A F K takılmaya çalışıyorsunuz yani. E, zaten ben solo olarak gireceğim. dört kişilik gruplar halinde girdiğiniz zaman çok daha fazla rahat edeceksiniz. Bu arada şeyi bunu takarken e, bizim Kimiciğimiz var e, şeyde e, chat kanalımızda. E, Kimi'nin build'inden örnek alarak taktım. Bayağı işe yarıyormuş. Kimi'ye de buradan selam olsun. Onun dışında Huras'ımız var.
As ready as you will ever be.
Ee, şimdi şey söyleyeyim. Ee, mesela Bond mod alacaksanız bir numaralı alacağınız Bond mod bu olabilir. Bana göre en güçlüsü bu. Ee, daha sonra işte şunu kullanabilirsiniz. Yani bu bond modlarda şu bond mod yüzde yüz çalışıyor.
Çok güzel biçimde. Şu bond mod bazen çalışıyor, bazen çalışmıyor. Kafasına göre çalışıyor. Aynı Mecha modlar gibi. Mecha modlar da yüzde yüz bir şansla çalışmıyor arkadaşlar. Bazen çalışıyorlar, bazen çalışmıyorlar. Biraz kafa karışıklıkları var Mecha modların. Ee, ama temelde hani üstte yazan özellikleri yüzde yüz veriyor ama şu set bonusunun çalışma mevzusu biraz karışık. Bilinçli olarak düzeltmediklerini düşünüyorum ben. Bunda böyle yüzde yirmi ihtimalle falan çalışıyor. Mod çalıştığı zaman zaten haritayı siliyor ama çalışmadığı <laughs> zaman da işte çalışmıyor. Öyle garip bir durum. Ee, biraz böyle kendi şeylerini arttırayım dedim. Ama bu fetch'i ben niye böyle fetch takmışım? Şunu düzgün bir fetch takalım. Okey, şöyle ayarlayayım. Ee, bu toplama modu olmazsa olmaz, bunu takacağız zaten. İşte bu üç tane kendi e, taklidini çıkartıyor. Yani tamamen görünmez olmak ve e, böyle sağdan soldan ateş edilmesini istemiyorsanız bu modu çıkarmanız lazım bu build'den. Çünkü çıkartılan klonlar görünüyor ve size doğru seken kurşunlar isabet etme şansı var. Ama ben çıkarmıyorum. Neden çıkarmıyorum? Yetenekleri kullanamayan klonlar silah hasarını kullanabiliyorlar arkadaşlar ve korkunç bir silah hasarı var. Bununla ilgili de konuşacağım bazı şeyler. Bu build'de bazı değişiklikler yaptım. Bunu paylaşmamıştım uzun süredir. Bununla ilgili de birkaç şey söyleyeceğim. Ki hayatta kalma üzerine genel olarak gene buildliyoruz. Yine Wisp oynamama rağmen yine kalkan üzerine şey yaptım arkadaşlar. Neden? Çünkü kalkan e, ne kadar yüksekse kalkan kırıldığında o Deaver'in shield gating e, o kadar uzun süre kalıyor. iki buçuk saniye diyor bak, kaldırdık. Geri geldik. Kaç saniye olmuş? bir nokta altı saniyelik e, şey veriyor. Ölümsüzlük veriyor. Geri taktım. iki nokta beş saniye. Aynı yani şeyde çalıştığı gibi. Warframe'de çalıştığı gibi burada da çalışıyor ve yine kalkan şarj dolma şeyi takıyorum. Görüyorsunuz. O da işte bir nokta yedi saniye diyor. Şuraya koyayım bakayım. üç saniye diyor gecikmesi diyor. Bunu taktım. bir nokta yedi saniye gecikme diyor. Yani o kadar muazzam güçlendirmiyor ama gene iyi oluyor. Bu arada kalkanın yüzde ellilik bir hasar azaltma şeyi var. Toksin evet yazıyor, o da üstte zaten görünüyor. Ama toksin de çalışmaz bu. Toksin hasar direkt cana vurduğu için onu da belki bilmeyen arkadaşlar vardır. Gene söyleyeyim. E, Mecha mod işte hem set hem üstteki özelliği için kullanıyoruz. Burada Yoldaş işte sağlık yenilesin, aynı zamanda iyileşme süresi kısalsın diye bunu taktım. Ufak tefek değişiklikler yapıyorum bu build'lerle arkadaşlar. Her zaman aynı olmayabiliyor. Bu işte de, bayağı bir değişiklik yaptığımız aslında Huras Kubrov build olacak. Onunla ilgili de gene konuşacağız. Eximus'u öldürmek gene yoldaşımıza e, element hasarları ekleyecek ve yoldaşımızın iyileşme süresini kısaltacak. Yani şunu kısaltacak. Bunu da bu şekilde kullanacağız. Evet. Genel olarak böyle. Bu da. Şimdi Huras'ın pençeleri eski build'lere bakanlar fark edecektir. Şöyle bir şeydi galiba, toplam hasarı falan. altı bin falan civarı bir şeydi. Bunda bazı değişiklikler yaptık. Ne yaptık? Şunu taktım. Tüm temel fiziksel hasarlar kesme hasarına dönüşür. Bu kesme hasarını inanılmaz arttıran bir mod. Bunu taktım. Ee, bunun dışında bu build'de şu geldi. Ateş hasarı tüm element hasarlarını e, ateşe dönüştürüyor ama şey değil. Şu radyasyon hasarını de, şey yapmıyor. Temel element hasarlarını galiba dönüştürüyor. Şeyi de dönüştürmüyor. Yani şu modları değiş, şu toksin gibi işte modları dönüştürüyor ama şeyi dönüştürmüyor. Radyasyon gibi işte buraya manyetik direkt taksam onu da mesela şey yapmayacak. Ayrıca kalıyor burada gördüğünüz gibi. Bu da böyle. Bu bayağı hasarımızı arttırıyor gene. E, bite takıyorum, maul takıyorum, işte bunlar şey e, gene hasar artışı sağlayacak modlarımız. Burada temel değişikliklerden bir tanesi Hunter Sinerji. Bu bizim silahtaki crit şansımızı build'e ekliyor. Şu an yüz elli üç crit şansı var. Çıkardım, seksen altıya düştü. Gördünüz mü? Muazzam bir crit şansı ekliyor bu. Bununla ilgili de şunu söyleyeceğim. Şey de göstereyim. Mecha modu da göstereyim. Yoldaşa yüzde altmış birinci statü şansı ekler diyor. Görüyor musunuz? yüzde iki yüz elli statüsü var şu anda. Muazzam bir statü şansı. Çıkardım. <laughs> yirmi dörde düştü. Bunu tekrar taktım. iki yüz elliye çıktı. Muazzam bir statü artışı veriyor. Yani bu iki sinerjik mod petin işlevini muazzam arttırıyor arkadaşlar. Bunun çalışma mantığı da Paris kullanarak yapıyoruz. Buradan gene chatimizde olan bir arkadaşımızın tavsiyesiyle yaptık biz bunu. Kullervo'ya e, oyunda Warframe Kullervo değil, bizim chatimizdeki Kullervo'ya selam olsun.
O dedi ben böyle kullanıyorum dedi. Bir dene istiyorsan dedi. Ee, bayağı işlevselliğini arttırıyor. Çünkü gördüğünüz gibi yüzde üç yüz yetmiş altı gibi bir statüye çıkabiliyor şey. Crit şansı olarak da muazzam bir kritiğe çıkabiliyor. Ki burada e, biz de sadece crit şansı kullanıyoruz. Bu Riven'de mesela biz bunda bir de statü e, şansını bulsaydık statüyü daha da yukarı taşıyabiliyorduk. Bu ütlemem bu şekilde. Buradaki maksimum statü ve crit şansını alarak e, şeye ekleme yapıyorum. Buras Kubrov'uma pençelerine ekleme yapıyorum. Crit şans ve statüyü. Paris'in onu da göstereyim. Incarnon modu var. Incarnon modunda son yeteneğe geldiğinizde şurada temel statü şansını yüzde altmış arttır diyor. Bu şekilde olduğu zaman temelde şunu kaldırayım. yüzde seksene kadar şey çıkıyor. Statüsü çıkıyor. Zaten crit şansı çok yüksek bir silah. Statüsü de herhalde oyunda bununla eşdeğerde şu anda hiçbir statü şansına uğraş, ulaşabilecek bir silah yok. Varsa gene belirtirseniz onu da deneyebiliriz. Ama ikisi zaten üst üste bindiği zaman çok korkunç bir şeye dönüşüyor yani. Bu da pete ekleniyor yine. Evet. Pete ekleniyor. Bu da böyle. Paris build'i bu şekilde. Ee, şunu kullanıyoruz. Deparızı istiyorsanız kullanın, istiyorsanız kullanmayın. Zaten Paris'i vurmak için değil, peti güçlendirmek için kullanıyoruz. İşte bu sayede mesela şurada da ekstra şeyler falan alabiliyoruz. Bu da böyle. Ee, anlatacaklarımız bu kadar. Hadi bir de şeyde göreyim. Ha, taşları göstereyim. Taşlar yetenek gücü paso verdim. Bir tane de patlama ile öldürmede kalkan yenileme verdim. Bunun şeyle birlikte kullanabileceğimi düşünüyorum. Nova'nın yeteneğiyle birlikte. Hadi gidelim. Haritaya girip çıktıktan sonra bir farklı build daha göstereceğim size yapılabilecek. O da yine size kalmış. Taşları <laughs> full e, şeye çevirip aslında bir manyaklık yapmayı düşündüm. Turuncuya çevirip e, Catalyzing Shield takıp işte e, buildlemeyi falan düşündüm.
Each enemy is more powerful than before. Only with true mastery of the Tenno arsenal will you succeed.
Ama bütün e, kaynağımı da ona ayırıp öyle bir fanteziye de girmek istemedim sonra.
Just shut down all systems. I'm sending life support capsules your way.
Onu da yine gösteririm. Şimdi temelde zaten e, onu düzgün bir biçimde kullanabilmek için şeyle e, ikinci yetenekle öldürüyor olmanız lazım. Yani vur, vurmak yetmiyor, öldürmek gerekiyor. O yüzden de çok da abartmak da istemedim yani. Ama yapılabilir mi? İş fantazi ise yapılabilir tabii. Biliyorsunuz zaten biz seviyoruz öyle şeyleri. Yapılabilir mi? Yapılabilir. iki üç spamlıyorum. Pet görüyorsunuz. Pet'in yetenekleri zaten haritayı siliyor. Biz sadece takılmacadayız yani. Arada dört falan basıp işte bu yeteneği kullanıyorum. Paslanma da vuruyor bu. Ve işte yayılmaya da devam ediyorlar gördüğünüz üzere. Ee, şey bir kere açıldı mı? Onu göstereceğim.
Get ready for a capsule.
Ee, Archon Stretch zaten elektrik statüsü vurunca enerji yenilemesi verecek. Bir de Arcane Impetus bir tane yetenek açık olduğu sürece bu tetiklenmeye devam ediyor hiç durmadan. Yani elektriği biz vurduğumuz sürece o aktif olmaya devam edecek. Bir de biz zaten ikiyi kullanıyoruz, üçü kullanıyoruz falan böyle. Arada bir de dörde basıyoruz. Böyle bayağı hoş oluyor yani.
I've delivered a life support capsule to the area. Activating it will buy you more time.
Şey olarak elektrik vurduğumuz, ateş vurduğumuz, efendime söyleyeyim üçüncü yeteneği kullandığımız için zaten haritada muazzam bir şey oluyor. Ee, kitle kontrol şeyi oluşturuyoruz. Yani adamlar zaten kafasını kaldırıp e, neredeyse vuramıyorlar. Bir elektrik zaten bir sersemletme veriyor. Ateş de zaten yanma efekti böyle belli bir süreliğine bir sersemletme oluşturuyor. Ayrıca üçüncü yetenek bir kafa karışıklığı oluşturuyor. E, radyasyon e, olduğu için radyasyon e, statü efekti olarak e, kafa karışıklığı oluşturup işte kendi dostlarına ateş etmelerini sağlıyor. Öyle bir statü efekti var. Arada canımız sıkılınca dörde basıyoruz. Oradan paslanma, ateş, ekstra hasar alıp haritayı siliyoruz falan. Ee, Stretch niye kullanıyorum?
Tenno, prepare for life support.
Özel, zaten Archon Stretch kullanıyor olmam hani enerji yenilemesi falan vermesiyle alakalı ama Stretch'i niye kullanıyorum? Çünkü haritaya etkimi arttırıyor Archon Stretch. Yani menzil biraz istiyor bence. Denedim, menzilsiz de denedim. Çok efektif olduğunu düşünmüyorum menzilsiz oynamanın. Biraz sağa sola böyle değsin, çarpsın istiyorum yani. Yaptığım, ee, vurduğum yeteneklerin yani yayılmasını istiyorum.
Additional life support has arrived.
Öyle de denedik.
Ama bence stretch'li oynayın oynayacaksanız. Hele Archon Stretch varsa işte o çok daha iyi olacaktır. Enerji yenilemesi verecektir. Sürekli iki üç arada spamlıyorum zaten, görüyorsunuz. Ay burada bekleyip hiçbir şey yapmadan bekleyebilirim yani. Sıkıntı olmaz. Acolyte gelince kadar kimse gelip bir şey yapamaz yani. Böyle dururuz yani. Gördüğünüz üzere. Anca şu e- eski muzlar geçebilir bunun şey içinden. Onlarda da aşırı kalkan olduğu için bundan kurtulabiliyorlar. Şey yemiyorlar. Statü efektlerini yemiyorlar. Eximuslar şeyden ötürü. Aşırı kalkandan ötürü. Zaten Kullervo oynayanlar, ne bileyim Dante oynayanlar bilir. Ya da Frost oynayanlar bilir. Öyle diyeyim. Statü efektlerini engelliyor bu aşırı kalkanlar. Bunlar da zaten Eximus unitlerin üstüne o geliyorlar. Onlar da böyle rahat hareket edebiliyorlar o açıdan. Ama diğer vatandaşlar pek bir şey yapamıyor. Kalkan ne kadar hızlı doluyor görüyorsunuz zaten. Acolyte'lar eğer full yetenek gücü işte verip de oynarsanız sizi öldürebilir. Çok kolay bir biçimde.
thirty seconds left.
Ama şey e, bu şekilde benim yaptığım gibi buildlerseniz kolay kolay öldürebileceklerini sanmıyorum.
The operative has just made their first discovery. Keep up the good work. Extraction is available.
Hoş aslında şey de yapabilirsiniz.
If you need it. You are running out of time.
<laughs> Yetenekleri atın, gelin kenarda böyle bekleyin.
Consider extraction.
<laughs> Hiçbir şey yapmayın.
Life support activated.
Adam kendi kendini öldürecek zaten ya. Köpekler kesiyor. Gördüğünüz üzere. Ya benim yaptığım bütün build'lerde buna benzer değişiklik yapabilirsiniz mesela. Yani genel olarak ama işte hangi modu çıkaracağınızı falan iyi bilmeniz lazım. Bu şekilde buildlemeniz daha üst seviyelere gitmenizi rahatlaştırır, kolaylaştırır. Daha rahat üst seviyelere gidersiniz, daha rahat oynarsınız. Daha ölümsüz olursunuz genel olarak. Çünkü shield gating dediğim gibi daha hızlı şey olacak. Yani kalkanınız daha hızlı dolacak. Shield gating e, Neler oluyor? Ne, ne aldık? Kimden aldık bunu? Kutu açtık gibi yerlerde galiba. Neyse. Shield Gating'i daha hızlı açacaksınız işte bittikçe ve işte o sizi daha hızlı ölümsüzlüğe götürecek falan filan. Zaten görünmez olmamız e, muazzam bir bize şey veriyor. E, diyebilirim. Muazzam bir işte e, ölümsüzlük şeyi veriyor yani tanklık veriyor. Siz bunun üstüne ne kadar ekleme yaparsanız o kadar ölümsüzlüğe doğru gidersiniz yani.
Critical life support level.
Ben bunu çok hani yapmıyorum bu build'lerde ama genelde maksimum hasar nasıl vurabilirsiniz falan gibisinden anlatıyorum.
Extraction is your best option.
Ama böyle ufak tefek birkaç değişiklikle bence çok rahat dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz levele benim build'lerde gidebilirsiniz. Birkaç ufak değişiklik yaparsanız görünmezlik zaten dediğim gibi yani muazzam bir e, oyunda şey efekt yani tanklık açısından. Bunu yaptığınızda bir tık daha ileri taşımış oluyorsunuz yani. Bunun dışında şey göstereyim size. Ya bu benim standart normal oynadığım build. Belki yapmak isteyenler olabilir. Hani mesela kurtarma görevi bir şey yapacaksınızdır. Bir yerden bir yere birilerini taşıyacaksınızdır falan. Bu build kullanılabilir. Ee, mesela takım arkadaşlarınıza bu değil. Şu Kullervo'lu build'im de var bu arada. yüzde üç yüz doksan bir yetenek güçlü. Daha şu şey değil, aktif değil. Fantazi yapmak istiyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Tabi bu da bir tercih. Ee, mesela şey yaparsınız. Eclipse koyup işte şunu da takıp takım arkadaşlarınızı daha bir üst seviyeye tankla falan eriştirip o şekilde de oynayabilirsiniz. O da bir tercih. Mesela bunda Primed Reduction ve Arcane Aegis falan bile kullanmışım ben. O da tamamen sizin tercihlerinize kalmış bir durum. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Like atarsınız, işte abone olursanız da teşekkür ederim ayrıca. Hadi bakalım, görüşürüz.